Hepimizin zaman zaman hissettiği o tuhaf duygu. Hani modern hayatta bir şeyler yolunda gitmiyor, sanki önemli bir parça eksikmiş gibi. İşte bugün filozof Charles Taylor'ın rehberliğinde tam da bu duygunun kalbine, köklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Taylor, bu modern rahatsızlıklarımıza sadece teşhis koymakla kalmıyor, aynı zamanda bize bir çıkış yolu da sunuyor. Aslında modern hayatın en büyük çelişkilerinden biri de bu, değil mi? Tarihin hiçbir döneminde olmadığımız kadar özgürüz, kendi hayatımızı, kendi yolumuzu çizme imkanına sahibiz. Peki ama bu sonsuz seçenekler okyanusu bizi daha mutlu ve tatmin olmuş kılmak yerine neden çoğunlukla bir amaçsızlık, hatta bir daralma hissine sürüklüyor? İşte bu soru Taylor'ın analizinin tam merkezinde duruyor.
Peki, Charles Taylor'a göre bu kaybolmuşluk hissi aslında hiç de tesadüfi değil. Modernliğimizi içten içe kemiren üç temel sıkıntıdan, yani bir tür hastalıktan kaynaklanıyor. Ve bu üç sıkıntı birbiriyle o kadar bağlantılı ki neden böyle hissettiğimizi ancak hepsine birlikte baktığımızda anlayabiliyoruz.
İşte Taylor'ın koyduğu teşhis bu. Birincisi, bireyciliğin yükselişiyle birlikte gelen anlam kaybı. İkincisi, her şeyi bir fayda maliyet hesabına indirgeyen, yani araçsal aklın hayatımızın her alanına egemen olması. Ve üçüncüsü de bu ilk ikisinin kaçınılmaz bir sonucu olarak ortaya çıkan ve aslında gerçek özgürlüğümüzü elimizden alan siyasi bir kayıtsızlık. Şimdi gelin her birini biraz daha yakından inceleyelim.
Modern özgürlük, bizi aileye, topluma, dine, tarihe bağlayan o büyük anlatılardan, o büyük hikayelerden bir nevi kopardı. Bu bir anlamda harika bir kazanım tabii. Ama Taylor'a göre bu kopuş, hayatlarımızdaki o kahramanlık boyutunu, uğruna yaşanacak, hatta belki de ölünecek o büyük amaçları da alıp götürdü. Bütün odak noktamız kendi kişisel tatminimiz, kendi mutluluğumuz olduğunda hayatın o geniş ve derin manzarası giderek daralıyor. İkinci sıkıntıysa her şeye bu benim ne işime yarar gözüyle bakmamız. Yani maksimum verimi nasıl alırım diye düşünmemiz. Bir ormana baktığımızda kereste, bir nehre baktığımızda enerji potansiyeli, hatta bir insan ilişkisine baktığımızda bize ne katacağını hesaplıyoruz. Taylor diyor ki bu bakış açısı dünyanın büyüsünü bozuyor. Kendi başına değerli olması gereken doğa, sanat, sevgi gibi şeyler bu acımasız fayda hesabının altında eziliyor. Ve bu alıntı durumu ne kadar da mükemmel özetliyor. Tocqueville, bireyciliğin varabileceği en tehlikeli noktayı tam da burada görüyordu. Bizi birbirimizden ve paylaştığımız dünyadan koparıp kendi küçük, dar kalplerimizin içine hapsetmesi. İşte bu yalnızlık, üçüncü ve belki de en sinsi olan sıkıntının da zeminini hazırlıyor.
Yani olay şu, herkes kendi özel hayatının konforuna, kendi keyfine odaklandığında kamusal alanı, yani hepimizin ortak geleceğini kim düşünecek, kim yönetecek? Sonuçta ortaya bize rahat bir yaşam sunan, bize babacan görünen ama aslında bizim yerimize her şeye karar veren devasa bir yönetim mekanizması çıkıyor. Biz de kendi küçük dünyalarımıza çekilirken en temel özgürlüğümüzü, yani kolektif kaderimizi şekillendirme gücümüzü farkında olmadan devrediyoruz.
Peki bu sorunları fark ettiğimizde genellikle ne diyoruz? Genelde şikayet ediyoruz, değil mi? Ama Taylor'a göre tam da bu noktada semptomları hastalığın kendisiyle karıştırıyoruz. Ve bu da bizi asıl meselenin ne olduğunu anlamaktan alıkoyuyor.
Bakın, bu karşılaştırma meselenin tam kalbine iniyor. Yaygın eleştiri sorunu kestirip atıyor. Ah, şimdiki nesil çok bencil, çok narsist, hep bana diyorlar. Ama Taylor diyor ki, hayır durun bir dakika, bu kadar basit değil. Bu davranışların arkasında gözden kaçırdığımız çok güçlü bir ahlaki ideal var. Asıl sorun idealin kendisi değil, onun fena halde yozlaşmış ve tanınmaz hale gelmiş olması.
Peki nedir bu yoldan çıkmış soylu ideal? Taylor buna sahicilik adını veriyor. Ve bu aslında modern kültürümüzün en temel, en güçlü ahlaki fikirlerinden biri.
Sahicilik öyle sanıldığı gibi canının istediğini yapmak demek değil. Hayır, bu çok daha derin bir ahlaki çağrı aslında. Bu ideal bize şunu söylüyor. Her birimizin içinde keşfedilmeyi ve hayata geçirilmeyi bekleyen eşsiz bir potansiyel var. Ve senin hayattaki en temel ahlaki görevin kendine karşı dürüst olmak, kendine sadık kalmak. Eğer bunu başaramazsan hayatını boşa harcamış olursun. Bakın ne kadar güçlü bir fikir.
Bu fikir öyle gökten zembille inmedi tabii. Kökleri 18. yüzyıla kadar uzanıyor. Ahlakın artık sadece dışarıdaki kurallara uymak değil, içimizdeki sese kulak vermek olduğu düşüncesine dayanıyor. Rousseau bu içsel teması kutsal bir şey olarak görürken, Herder bu fikri bir adım öteye taşıyıp dedi ki, her birimizin içindeki ses, her birimizin ölçüsü eşsizdir. İşte modern sahicilik idealinin temelleri tam da burada atıldı.
Madem bu kadar soylu ve güçlü bir ideal, peki nasıl oldu da bugün gördüğümüz o ben merkezci sığ davranışlara dönüştü? İşte Taylor'a göre bu ideal kendi başına ayakta duramaz. Tıpkı bir bitkinin toprağa ve suya ihtiyacı olduğu gibi onun da hayatta kalmak için dışarıdan beslenmesi gerekir. O destekler kesildiğinde ise çöker ve kendi karikatürüne dönüşür.
İşte bütün meselenin kilitlendiği nokta burası. Sahicilik kendi kendine yeten, yalıtılmış bir proje değil. Onu besleyen ve anlamlı kılan iki hayati dayanağı var ve bu dayanaklar olmadan ayakta kalması mümkün değil.
Ve işte o iki dayanak. Birincisi, neyin önemli olduğunu, neyin değerli olduğunu bize söyleyen ortak bir anlam ufku. İkincisi ise kimliğimizi tek başımıza değil, birlikte şekillendirdiğimiz, başkalarıyla kurduğumuz o vazgeçilmez diyalog. Bu ikisi olmadan sahicilik, içeriği tamamen boşalmış sığ bir bencilliğe dönüşüyor.
Gelin bunu bir anlığına düşünelim. Eğer hayatta önemli olan tek şey benim neyi seçtiğimse ve bu seçimi dayandırabileceğim hiçbir ortak değerler zemini yoksa, yani tarih, doğa, adalet, topluluk gibi şeyler anlamsızsa, o zaman yaptığım seçimlerin ne anlamı kalır ki? Akşam ne yiyeceğimi seçmemle hayatımın neye adayacağımı seçmem arasında hiçbir fark kalmaz. İşte bu anlam ufku olmadan bütün seçimlerimiz eşit derecede anlamsız ve bayağı hale gelir.
Şunu unutmamak lazım, kim olduğumuzu tek başımıza bir mağarada oturduğumuz yerde keşfetmeyiz. Bizim kimliğimiz en başından beri annemizle, babamızla, dostlarımızla, sevdiklerimizle kurduğumuz diyalogların içinde oluşur. Biz, başkalarının gözündeki yansımamızla var oluruz. Eğer bu insanları sadece kendi kişisel hedeflerimiz için birer basamak, birer araç olarak görmeye başlarsak, kimliğimizi oluşturan o en temel bağı koparmış oluruz. İlişkiler araçsallaştığında benlik de boşlukta kalır.
Peki, tablo bu kadar karanlıksa çözüm ne? Her şey bitti mi? Taylor'a göre umutsuzluğa kapılmaya hiç gerek yok. Çözüm, bu harika ideali çöpe atmak değil, tam tersine onu bu yozlaşmış halinden kurtarmak.
Taylor'ın bize sunduğu meydan okuma tam da bu aslında. Sorun, kendin olmak idealinin kendisinde değil. Sorun, bu idealin etrafımızı saran o ucuz, sığ ve ben merkezci yorumlarında. Yapmamız gereken şey, sahiciliğin o zengin, derin ve çok daha talepkar olan gerçek anlamını yeniden keşfetmek ve ona dört elle sarılmak.
Peki, bu kurtarma operasyonunu nasıl yapacağız? Aslında adımları çok net. Birincisi, benliğimizin ötesinde bir şeylerle, tarihle, doğayla, sanatla, bir adalet mücadelesiyle yeniden anlamlı bir bağ kurmak. İkincisi de kimliğimizin yalıtılmış bir monolog değil, başkalarıyla süren, bitmeyen bir diyalog olduğunu kabul etmek. Yani aslında kaybettiğimiz o iki şeyi geri kazanmak: anlam ufkunu ve diyaloğu.
Bu alıntı bence bütün argümanı tek bir cümlede topluyor. Gerçek sahicilik, yani kendimize karşı gerçekten dürüst olmak, bizi aşan sorumlulukları ve anlam kaynaklarını reddetmez. Tam tersine var olabilmek için onlara şiddetle muhtaçtır. Çünkü kendimizi ancak bizden daha büyük bir şeye adadığımızda gerçekten bulabilir ve tanımlayabiliriz.
İşte Charles Taylor'ın felsefesi bizi onca karmaşık teşhisten sonra alıp kendi hayatlarımızın merkezindeki bu en temel soruya getiriyor. Sizin bireysel seçimlerinizin ötesinde size bir amaç, bir yön hissi veren, hayatınızı şekillendiren o daha büyük ufuklar nelerdir? Belki de bu soruya verilecek dürüst bir cevap, modern benliğimizi kurtarmanın ilk adımıdır.